Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı geceler, hayırlı kandiller diliyorum. Ee, bu vesileyle de kandilinizi kutlamış olayım. Bugün olağanüstü e, olayları anlatmak için bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar bugün e, aşırı bir e, hareketlik vardı Gate nokta io'da. Hala hesabınız yoksa mutlaka Gate nokta io'ya e, bir üyelik yapın derim. E, şu an öyle hareketler oldu ki inanılması e, çok zor. E, Shibcoin e, bugün yüzde dokuz yüzleri gördü ve geri çekildi. Şu an bir düzeltme yapıyor. Muhtemelen bir miktar daha çıkartacak gibi geliyor. E, bu bile yeterliydi zaten. Akita aynı şekilde, o da yüzde yüz elli, yüzde yüz seksenleri gösterdi. Safemars yüzde yüz beşlerde. Safemoon yüzde otuzları gösterdi. Daha sonra yüzde on beşlere geriledi. C N N S var. yüzde iki yüz elli altı yaptı ve daha devam edecek gibi. Ray da aynı şekilde yüzde dokuzlarda. Burada çok sıfırı bol coin var arkadaşlar. Bu sıfırı bol coinlerden elde tutmakta yarar var. E, bu Lemo ve e, neredeydi o? Busy de vardı bugün arkadaşlar. Onu, onu da favorilere ekleyelim. Busy yani yüzde dokuz binleri gösterdi e, ve geriledi. Ve kaç kere al sat verdi burada. Yani yüzde sıfır altmış birlere gerileyip tekrar seksenleri gösterdi. Anlık alış satışlarda olağanüstü şeyler oldu burada. Her zaman diyorum bir mum bu kadar uzun attıysa bunu burada satmayı bilmek lazım. Çok fazla kar verdi. Ben buraya e, kaç dolar yatırdım? on dolar civarında yatırmıştım. Dün gece almıştım. yüz kırk sekiz dolar yaptı. Sattım tekrar. E, olağanüstü şeyler. E, bilmiyorum Gate nokta io'da ben üyeliğiniz yoksa tekrar aşağıya link bırakıyorum. Oradan üyeliğinize bakabilirsiniz arkadaşlar. E, kaydolabilirsiniz. Burada sıfır bol coinlerden hep diyorum ben. Biner lira atıp on tanesinde riske alıp ondan sonra nereye gidiyor diye bakmak lazım. Hatta yüzde yüze ilk günden bir emir verip yarısını satıp geri kalanının da nereye gittiğini görmekte yarar olduğunu düşüncesindeyim. E, Gate nokta io'da demiştim, daha önce de belirttim. E, Binance'da olmayan birçok coin var. Mesela benim şu an favorim Hcoin. Bunun gidebileceğini düşünüyorum. Daha ilerleyebileceğini düşünüyorum. Belki buradan geri çekilecek ama daha sonra mutlaka bir gün tekrar bu sıfırları azaltacaktır. E, aynı şekilde başka hangisi vardı favorilerimde? Şu Lemo arkadaşlar. Bakın bugün yüzde seksen bir yaptı. E, bu da iyi bir coin. Hani çıkabileceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi. Ondan sonra ne vardı başka? Safemoon, Safemars'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, burada başka ne vardı?
D X Y, şu B X C, bu da e, gelecekte bir yüzde dört yüz beş yüz bir anda yapabilecek coinlerden bir tanesi. Hani risk alıp burada e, batabilir belki ama on tanesine hiç olmazsa biner lira atmak e, karlı olabilir diye düşünüyorum. Mesela ispolink arkadaşlar daha geçenlerde ön satışla girmişti buraya. E, yani sıfır sıfır on beşte ön e, satışla verildi burada. Kaçları gördü? sıfır kırk dörtleri gördü. İnanılmaz bir şey. Sonra düştü ama emin olun bir müddet sonra tekrar yüzde iki yüzler tekrar yapacaktır. E, Kın var. Bu daha çıkışını yapmadı. E, burada bir de C N N S var. Bugün yüzde <laughs> gene yaptı iki yüz kırk üçler. E, arkadaşlar inanılmaz. Şimdi bakın burada startup projelerinde V I P bir olmak gerekiyordu katılmak için. Burada daha yeni çıkacaklar var. E, şu an buraya e, girebilmeniz için, katılabilmeniz için bu ön alımlara sizin elinizde V I P bir olmanız gerekiyor. V I P bir olmak için de yirmi G T token'ı elinizde tutmanız gerekiyor on dört gün boyunca. E, ama ondan daha kolayı var. E, sıfır sıfır beş B T C'lik bir parayı bu tarafa aktardığınız zaman, bu borsaya aktardığınız zaman sizi direkt V I P bir yapıyor. V I P on altıya kadar seviyesi var. E, bu on altı seviye niçin önemli? Ne kadar yüksek seviyede olursanız, e, size o kadar çok, e, bu ön alımlardan alma hakkı tanıyor. Mesela burada bir tanesi var. Şu an on beş saat altı dakika sonra satışa çıkacak. Yani siz başvuru yapacaksınız burada. Şurada bir sözleşme kısmı var. Dördüncü kısım. Burayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz sayfayı. E, şu şekilde yaparsanız Google'dan açtığınız zaman Türkçe'ye çevirerek buradan takip edebilirsiniz. Şartlarını öğrenebilirsiniz. otuz beş U S D T'ye, e, kopya alıyorsunuz. Belirli bir miktar kopya veriyor size. Buradan açılıyor işte bu saatte olunca siz başvuru yapıyorsunuz. E, ne kadar vereceği o anda, e, o işlemler bittikten sonra belli oluyor. E, ben daha önce defalarca başvurdum. Çok fazla vermiyor ama, e, birinde denk geldi sadece. Çok fazla verdi. E, o da V I P iki idim. Çok fazla para göndermiştim buraya. E, V I P iki yapmıştı. Sonra parayı başka, e, aktarınca diğer borsalara kesinti yapıp V I P bir yaptı beni tekrar. E, yani burada katılabilirseniz, e, kilitleme, D A O kilitleme oluyor bazen. Bazen U S D G ile alıyorsunuz. Bazen U S D kilitliyorsunuz. E, bazen de direkt sizin hesabınızdan, e, dağıtım yapıldığı gün U S D kesip yapabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Mesela burada Şuraya geldiğinizde, resmin yanındaki siparişe geldiğinizde startup projelerine başvurduğunuzda ne kadar verdiğini burada gösteriyor size. Ee, <clears throat> ben mesela başvurmuşum. Bana çok az veriyor mesela. Bakın bir kırk iki G D T vermiş bana en son başvurduğumdan. Bunun parasını ben iki yüz beş dolar kilitledim mesela daha çok versin diye. Ama bana verdiği bir kırk iki G D T oldu. Ee, çok az verdi. Mesela D A O kilitleyerek aldığım vardı. Onda da çok az verdi bana. Ee, bunları takip edebiliyorsunuz. Startup History mesela geçmişinize baktığınızda benim daha bakın sonuçlanmamış var. Ee, şu D A O'yu bekliyorum. yirmi gün kilitledim. Buna çok, e, mik-, yüklü miktarda girmiştim. Bakalım kaç tane verecek. Ama dediğim gibi Gate nokta i o'da fırsatlar çok oluyor arkadaşlar. Bir paylaşmak istedim bu olağanüstü hareketliliği. Ee, güzel bir şey. Ee, bunu izlemek bile güzel oluyor buradan. Ee, yüzde dokuz yüz, dört bin, e, hepsi harika görünüyor. E, keşke yatırım yapıp da kar alabilseydik hepsinden. Ama işte düşünemiyoruz. Bunlar bu kadar çıkar mı diye cesaret edemiyoruz. Yine de tedbirli olmakta yarar var. E, gücümüzün yettiğince fazla açılmadan, e, çok da riske girmeden yatırımlar değerlendirilebilir. Sizlere de bu konuda bilgi vermiş olayım diyeyim. E, herkese hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere. Umarım bol kazançlı günler sizinle olur diyorum.